Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed İsa Mehdi Aleyhisselam'ın sözlerinden. Ben Müslümanların ilkiyim. Bu sapıklara Müslüman dersek biz İslam'dan çıkarız. Biz Müslümansak ki ben Müslümanların ilkiyim, yine Adem Aleyhisselam gibi, Muhammed Aleyhisselam gibi o zaman İslam'ın gereğini yapıp bunların tamamını yok edeceğiz. Herkes bilsin ki ben Müslümanım dediğimde Allah indindeki İslam'ı kastediyorum. Hak'tan başkası yok olacak. Biz var etmek için savaştık, onlar yok etmek için savaştılar. Onlar şeytanın tarafı ve kimseleri olduklarını inatla ikrar ettiler. Biz de onları yok ettik bi emrillah. Bizimle dalga geçilmez, alay edilmez. Ama yaptılar. Asıl Allah Azze ve Celle onlarla alay etti. İmtihan tam da benim biiznillah. İns ve cin şeytanlarının tamamına, Türkiye'deki ve dünyadaki elitlere, kendini devlet zannedenlerin tamamına, deccale ve küreselci köpeklere ve onların dişi ve erkek köpeklerine sonsuza kadar hodri meydan. Alayınızın soyunu sopunu kurutayım biiznillah. İslam, İslam'dır. Din şeytana aittir diye kendimi yırttığım halde kimse nasıl olur da anlamak istemez acaba? Yani kapalı mı söylüyorum? Şifreli mi söylüyorum? Ezoterik mi söylüyorum ki anlamıyorlar? Dinler şeytana aittirler. İslam ise Allah Teala ve gerçekten iman edenlere aittir ve indallah'tadır. Din kimin indindedir peki? Din şeytan aleyhilanenin indindedir. Allah Teala bütün dinlere ve bütün sapık dincilere lanet etsin. İslam, İslam'dır. Siz Müslüman olsaydınız emaneti Resul'e teslim ederdiniz. O zaman insanlar, millet, ümmet, dünya, İslam neymiş, İslam devleti neymiş, Risalet neymiş görürlerdi. Kahpe itler hakkın önünü kesip üstüne şeriat devleti tasarlıyorlar. Bırakınız da gerçek İslam'ı vücuda getirelim. Şeytanlar. Dünyayı daha güzel bir yer yapacağız dediler ve sizler bu şeytanlara A B D, A B, Birleşmiş Milletler, İsrail ve Türkiye şeytanlarına inandınız. Nasıl? Daha iyi mi şimdi dünya? Daha iyi misiniz hepiniz? Şeytanın kulu katillersiniz. Ülke içeriden işgal edildi. Cumhuriyeti kuran milletten, Türklerden, Mustafa Kemal ve kurucu kadrodan öyle bir intikam alındı ki vatan hainleri iktidar olarak ülkenin tepesinde duruyor. Kurtuluş Savaşı'nı zaten ilan etmiştim. Kurtuluş mücadelesini mutlak ilan ile başlatıyorum biiznillah.
Ya bizi dinleyeceksiniz ya da seçim de göremeyeceksiniz. Helak olacaksınız. Muhalefet diye bir yapı yok. İktidar diye bir yapı da yok. İstilacı ve işgalci cin ve şeytanlar var iktidar kılığında. Muhalefeti de iktidar yönetiyor. Cinler, yazılım ve büyülerle, küreselcilerle beraber. Barış bizdik. Barış bizim hayat boyu mücadelemizdi. Barış Resul'dü. Barış haktı, hakta buluşmaktı. Resulü saymaktı barış ve felah. Resulün canı, ailesi, ırzı, izzeti ve hakikati idi. Siz bütün çabalarımızı, bütün hayatımızı, bütün esenlikleri katlettiniz. Savaş ve helak kaldı geriye size. Koca ülkeye bakınız, kimlerin eline kalmış. Koca millete bakınız, kimlerin elinde kalmış. Koca devlete bakınız, kimlerin elinde kalmış. Bunlar embesil, namussuz, şerefsiz, aşağılık, alçak cinlerden başka bir şey değil. Hepsi yazılım bunların. Bu devletin içinde adam yok mu? Gazla dönmeyecek bu devran. Batılla dönmeyecek. Hak gelmiş, batıl istediği kadar gaz versin, caka atsın, yasa çıkartsın, poz versin. Seçim yapsın, yalan dolan çevirsin. Hak geldi, batıl yok olacak. Batıl laftan anlamıyor diye var olamaz. Laftan anlasaydı var olma imkanı bulurdu. Velhasıl size bir ömür hakkı, gerçekleri anlatmaya çalıştım. Bunun karşılığı katledilmem değildi ailem, tüm hayatım ve her şeyimle. Anlatmaya çalıştım yırtınarak. Siz alçaklık yapmakta inat ve ısrar ettiniz. Kur'an hayat kitabıdır dedim defaatle. O yüzden hak yoksa hayat yok dedim ısrarla. Bu benim sözüm değil, bu vahiydir. Ama vahiy nedir bilmiyorlar. Hak yoksa hayat yoktur. Kainatın her yerinde geçerli hüküm ve ayettir. Ben güzel söz yazarı değilim dedim yine hayat boyu. Hak yoksa hayat olmuyor. Helak oluyor sadece. Bu.